Size onun hakkında da bir bilgi anlatmak istiyorum. Arkadaşlar biraz önce burada Türkmenistan'da bir arkadaşla görüştüm. Kendisi Türk lokumu satıyor. Yani Türk lokması satıyor, düzeltiyorum. Türk lokmasını görünce dedim, aa bu Türkiye'de satılıyor falan dedim, bizim lokma. Öyle deyince ben de Türk'üm abi dedi, Türkmenistanlıyım dedi. Tabi bilgi isteyenler için sordum, ne yapıyorsun buraya, nasıl geldin dedi. Buraya bir şirketle başvurmuş. O şirketler ilk bir yıl, 2 yıllık vizeyle burada çalıştırıyorlarmış. Bir yılı doldurduktan sonra 2 yıllık vize, 2 yıllık çalışma izniyle birlikte size çalışma vizesi alıyorlar. 2 yıllık kendileri kontrat yapıyorlar. O şekilde burada kalım sağlanıyormuş. Ayrıca o şirkette çalışanlar için ise ev kirası, elektrik, su ve benzeri ücretleri ödedikten sonra 2500 dirhem veriyorlarmış. Burada normaldeki asgari ücret 10-15 bin dirhem arasıymış. Yani o şirket hem onlara vize aldığı için hem de elektrik, su ve kira masraflarını ödediği için 2500 dirhem veriyormuş. Arkadaş memnun musun diye sordum. Arkadaş memnun değilim dedi. Gidebilirsem başka bir yere gitmek istiyorum dedi. O yüzden Dubai'ye gelmek isteyen, ziyaret etmek isteyen, Dubai'de kalmak gibi düşünceleri olan arkadaşlara